Öbürü onu inkar ediyor, bu bunu inkar ediyor. Hani ben amel bozukluğundan da geçtim. İtikat bozukluğu ortada alenen işleniyor. Var mı bir şey söyleyen? Yok. E niye diye birbirine vazgeçirtmediler? E vazgeçirtmenin usulleri var. Eli yeten eli. Ben şimdi Halis Aydemir'i azletmem mührü bende değil ki ne? Cumhurbaşkanımızda. O ona düşer. O onu yapmadıysa mesuldür. Ahirette sorulacak. Bana dilimle konuşmak, bir de kalbimle buğz etmek. E dilimin yettiği yerde bu işin tehlikesi de var, mahkemesi de var, şusu da var. Onları göze alarak reddiyelere isim vererek yapabiliyoruz elhamdülillah. Ama e, kalple de ben, ben kalbimle buğz ediyorum, bu adamı sevmiyorum. Ezaful iman, o imanın en zayıf derecesi. Ondan aşağıda iman da kalmaz. Ondan aşağı ne kaldı? Ya o da bir görüştür. Bu kadar da alenen konuşmayalım. Dediğin anda gavur oluyorsun zaten. Gavur oluyorsun. Çünkü imanın en zayıf derecesi kalbinden ben razı değilim demek. Ama sen dilinden açıkça diyorsun ki ya o adamın da aleyhine konuşmayalım. O da kendine göre dine, gençlere bir şeyler anlatıyor. Bunu diyorlar bana ya. Bana birçok hoca bunu söylüyor.